Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Hoş geldiniz bugünkü videoma. Evet arkadaşlar, şimdi burçları devam ediyoruz. Koç burcuyla başladık. Şimdi Boğa burcuna geçelim. Şöyle kenara alalım. Bakalım bu Şubat ayının 2 hafta sürecinde ne oluyor bizim Koç burcu arkadaşlarımız? Tabii beni izleyen eril dişil fark etmez. Bu bir kolektif açılım olduğunu da lütfen unutmayalım. Yine de bilinçli bir şekilde uyumlandığınız kadarını alın. Uyumlanmadığınızda evrene geri gönderin. Bakalım şurada Boğa burcu arkadaşlarımızın bu 2 hafta sürecinde ana konusu neymiş? Onu alalım. Sonra bir dakika. Kartları da alalım. Evet. Bir bakalım. Boğa burcu arkadaşlarımızın 2 haftalık sürecinde, evet. Uzun zamandır beklediğiniz bir durum mu var? Yani ne oluyor? Şöyle. Evet. Bu taraf Boğa burcu arkadaşlarımızın tarafı. Kendini ilgilendiren taraf. Bu düşünce bu kalpten geçirdikleri. Şurası şöyle aklındaki kişiye alalım. Aklındaki kişi, düşünceleri, duyguları. Burası da olası geleceğe bir bakalım. Olası gelecek. Bu konu nasıl ilerleyecek bakalım. Evet. Burada yine bir kupa dörtlüsü var. Evet, şurayı bir açalım hele. Şimdi şöyle 1, 2, 3. Evet. Burada sanki bir hayal ettiğiniz bir durum var. Dilediğiniz bir durum var. Ama burada bir gecikmeler var. Yani o beklenilen, biraz önce de neydi? Şurada ne görmüştüm? Geri karıştı. Neyse, değnek üçlüsü. Beklediğiniz, izlediğiniz bir durum olabilir. Boğa burcu arkadaşlarımız ya da hayatında hayal ettiği ya da beklediği ya bir insan olabilir, kişi olabilir. Bunun daha hala gelmediğini ama burada değişimle birlikte gecikmeli geleceğini de söylüyor olabilir. Eğer bir yere taşınma olayı varsa ama buradan sanki size gelecek olan birisini bekliyorsunuz. Bakalım buraya bir önce bir şöyle açalım. Evet.
Kupa ikilisi güzel. Bakın burada dediğim gibi birilerinin size gelmesini mi bekliyorsunuz? Ne oluyor burada? Şöyle. Bu taraf Boğa burcu arkadaşları için. Şurayı da bir şöyle bir bakalım. Evet. Ne diyor burası bize? Boğa burcu arkadaşlarımızı ne bekliyor? Beklediğiniz bir durum var. Ama gecikmeli burada. Hayal ettiğiniz bir durum olabilir ya da hayalini kurduğunuz ya da uzun zamandır görmediğiniz bir kişi de olabilir. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Sanki burada bir bekleme var, bir bekleme, gecikme var, gecikme. Şuradan farklı desteden de birazcık destek alalım bakalım. Neymiş bu fareler, neymiş? Neden gecikti? Kimdir bu size bu kadar düşündüren, kaygı ürettiren ya da yoran, enerjinizi çalan kişiler ya da durumlar neymiş? Farelerle birlikte bakalım bu fareler ne? Heh, aha da bu kılıç üçlüsü. Burada da kılıç üçlüsü çıktı. Sizi üzen bir durum var. Yani muhtemelen çok üzen bir karşı taraf olabilir. Beklediğiniz bir durum. Hadi bir tane daha alalım burada. Kılıç üçlüsü. O bu çok oldu. Evet. Queen of Swords. Bu tarafta bir kılıç, bakın ne? Hierophant. Beklediğiniz biri dedim ya. Burada aslında siz biliyorsunuz yani kaderinizde kader yolunu da gösterir ama bildiğiniz bir durumu da söyler. Bir yoldan gelen bir kişiyi bekliyorsunuz. Yola çıkıp gelmesini bekliyor olabilirsiniz bakın. Kılıç üçlüsüyle birlikte kimdir bu? Kılıç kraliçesi gösterdi ama burası kral da olabilir. Tabii lütfen orayı kendi tarafınıza göre alın. Ama burası bana onu söyledi. Yani sizi üzen bir kişi var. Muhtemelen üçüncü kişiler, bakın burada büyücü de çıktı. Ama burada haberlerinde geleceğini söylüyor. Size bir bakalım önce. Evet, siz burada neden bu bekleyiş içerisindesiniz? Evet, burada ne diyor? Karar vermek istiyorsunuz. Bakın uzun zamandır bu durumu yaşıyor olabilirsiniz. Sıkıntı veren, sizi uykusuz geceleri ya da pişmanlıklar, yani pişman olduğunuz, yani bu insana ben neden böyle zaman verdim ya da bu durumdan neden çıkamadım dediğiniz bir durum olabilir. Uykusuz geceler olabilir. Yormuş olabilir. Canınızı yakmış olabilir. Çünkü kılıçlar her zaman can yakan bir durumu da anlatır bize. Yani Beklemeye bu asılan adamla nedir? Kararsız kalmışsınız. Sanki gitmekle kalmakla bir durum gösteriyor burada. Yani gitmekle kalmakla. Ya da bu karşı taraf sizi ikilemde bırakmış olabilir ama kendisi de aynı zamanda karar vermemiş olabilir. Verememe bir durumu da olabilir. Burada da değnek ikilisi var. Bu asılan adamla bir bakalım ne diyor. Ha, bu buraya düştü. Evet. Yıkılan kule. Artık bu durumu bırakmak yani. Ama burada haberler geliyor bakın. Burada haberler geliyor. Şimdi nedir bu dedik? Yani bu ikilemden tamamen çıkmak, sizi üzen durumdan tamamen çıkmak, yani uykusuz geceleri, bu depresyon halleri tamamen bırakmak gibi bir durum gösteriyor burada. Bu durumu tamamen terk etmek istediğinizi, artık başka diyarlara gitmek, burada ikilemleri yaşamamak, bu ikilemden çıkmak istediğinizi, yeni insanlara belki fırsat vermek istediğinizi de söylüyor burası. Ama bir şeyleri ya ansızın bu bekletilen bir durum birden değişebilir. Buradan birden bir haber gelebilir. Birden bir ne bileyim değnek asıyla birlikte haberleşme ya da bir yeni bir fırsat size gelebilir. Bu bakın şuraya bekletildiniz. Evet, burası bir aşk meselesi yani. Para meselesi pek almadım burayı. Ama burada diyor ki bu durumu tamamen terk etmek, bırakmak, yıkılması gerekenleri yıkmak, arkada bırakmak ve bu ikilemden çıkıp ondan sonra yeni fırsatlara artık açık olmak. Burada da zaten gerçekten şu kılıç neydi o dokuzlusuna bir bakalım. Kılıç dokuzlusuna. Evet. Burada bir şey de var yani bir adım var. Buradan haber gelecek diyor. Pek yetmedi bana buna. Yani güzel bir haber yine alabilirsiniz ama burası ne? Aha da dedim ya. Aşk anlamında size bir haber gelebilir. Bu aklınızdaki kişi de olabilir. Ama aynı zamanda yenilikler de olabilir. Sanki bana burada geliyor ki şuraya bir bakalım. Aklınızdaki kişi. Yani bu kadın mı erkek mi bilemeyeceğiz artık. Burada bir kılıç kraliçesi var ama bu kılıç kralı da olabilir. Bu insan Bu karar başka bir yere karar verdiyse eğer, bakın burada karar kartı ya da yurt dışına gitmek de olabilir. Yani değnekler her zaman kariyeri de yapmak istediği projeleri de hani gitmeyi de anlatır burada. Ama burada eğer gitmişse bu insan, dedim bakın burada gemi var. Eğer uzaklara gittiyse kariyer anlamında orada çalışmak gibi ya da yeni hayat kurmak gibi bir durum olduysa buradan tamamen bu insan sizi de üzmüş, yani besbelli burada başkasını da almış olabilir. Kendisi de üzülmüş ve sizi de üzmüş. Kılıç üçlüsü. Yani bu kılıç üçlüsü nedir? Bunun üzerine bir kart çekelim bakalım. Kılıç üçlüsü. Burada kupa üçlüsü de var bakın. Ama burası nedir? Bir bakacağız yakın gelecekte. Bu kılıç üçlüsü nedir? Bu insan mıdır? Sizi neden üzdü? Sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Evet. Burada gizli düşmanlıklar da olabilir. Ama ay kartı aynı zamanda bilinmeyen bir durumun içerisinde de kendini bulmuş olabilir. Bakın burada üzerinde çok çalışmalar yaptığını, yani bu, bir daha bakacağız buraya. Bu nedir bu? Kılıç üçlüsü. Evet. Bu insan belki de size söyledi, yani ne bileyim, bekleme beni. Ben kendi yoluma gidiyorum. Kendi kararlarımı verip ben başka uzaklaşıyorum gibi gibi dediyse, demediyse bile böyle karar alıp gitmiş olabilir. Ya da size hiç net olmadı. Sizi böyle kararsızlıkta karar vermeden gittiyse, bekletildiyseniz yine böyle bir şeyler çıkıyor ya Rabbi. Ama burada diyor size bayağı bir sizi bir üzmüş. Bu durum sizi gerçekten çok çok üzmüş. Ama burada ya da şimdi burayı ben nasıl aldım? Ya da bu insan bir ilişkisi vardı zaten. O da olabilir bakın. Ama ben öyle almadım burayı. Size gerçekten çok sert çıkışlar yapmış olabilir. Bu kim bu? Kılıç kralı. Burada kılıç kraliçesi çıktı. Ne oluyor burası? Bakalım be. Boğa burcu arkadaşlarımızın nedir bu durum? Bu vaziyet nedir? Kılıç kraliçesine. He, evet. Burada da aynı. Üzü.
Kupa onlusu. Evet. Peki. Biraz daha netleştirelim şurayı. Bu tılsıması nedir? Tılsıması nedir? Oo, kupa ikilisi. Evet, bir dakika. Büyücü nedir? Bir şeyleri başlatmak, artık bir şeyler fark edilmiş yani bu insan zamanında sizi çok üzmüş olabilir. Evet. Değer verdiği kişiye. Burada da aynısı neredeyse çıkıyor. Bakın burada yine bir tılsım ikilisi var. Bu insan, şöyle konuşacağız artık beklediğiniz, <laughs> şimdi toparlayalım. Toparlayalım bakalım. Boğa burcu arkadaşlarımız, eğer bu aklındaki kişi uzaklara gittiyse, size bir şey söylemediyse, net kararlı ya da soğuk rüzgarları estirip gitmiş ise burada ya da sizi gerçekten çok üzmüş diyor burası. Belki bu insan iş için gitmiş olabilir, tılsım sekizlisi var. Karar verip bu yüzden gitmiş olabilir. Çünkü burada fazla duygularına yer vermeyen bir kılıç kralı da yok. Bu şey, kılıç kralı dedim, pardon. Bunları ben niye bugün güzel göremiyorum? Evet. Burada duyguları ola ola bu insan, bir dakika arkadaşlar, şurayı bir, evet, tekrardan geldim. Hemen toparlayacak olursak burası ne diyor bize? Boğa burcu arkadaşlarımızın aklındaki muhtemelen birisi gitti, uzaklaştı. Nereye gittiyse artık iş konusunda olabilir ya da hazır olmadı. Belki ben bu ilişkiye hazır değilim dedi gibi gibi kararsızlık yaşadıysa ve burada sizi üzüp gittiyse ama her iki tarafı da anlatıyor. Hani o sizden uzaklaştıysa ama yine diyor ki o insan geri gelecek. Fark etmiş bir halde, yani burada ne bileyim şurayı ben şöyle aldım. Tekrardan üzülmemek adına, yani belki geçmişinde bir böyle hayal kırıklığı yaşadıysa, kalp acısı yaşadıysa bu insan bunları tekrardan yaşamamak adına çekmiş gitmiş olabilir diyor burası. Ama her neyse bu geçmişinde yaşandığı şeyleri artık iyileştirip gerçekten ne istediğini bilip kupalarıyla birlikte yani bu insan geliyor. Yani aşkını size ilan edeceğini, açacağını ve sizinle bir mutlu olmak istediğini. Bakın burada kupa ikilisi var, kupa ikilisi. Yani bu insan sizinle yüzleşmek istiyor. Belki de sizin bağlantınızı anlamış olabilir diyor. Sizin değerinizi anlamış olabilir. Burası onu bize anlattı. Yani burada kupasıyla beraber zaten bu insan size geliyor. Hani oradan adım gelecek mi? Sürüncemede bırakıldı. Yani olmaz ki dediğiniz bir durum tamamen değişeceğini, gittiği gibi de geri geleceğini ve burada güzel somut size adım atacağını da söylüyor. Bu insan neden gitmiş? Sizden neden gitmiş? Çünkü Geçmişte bir hayal kırıklığı yaşamış. Bu da aynısı olur diye düşüncesiyle gitmiş diyor burası. Ben öyle aldım. Karar verememe durumu da bu yüzden. Belki sizi bu yüzden de ikilemde bıraktı. Karar vereme, yani beklemeye alındınız. Ne bileyim artık bu durumu terk etmek zorunda kaldınız gibi gibi durumlar yaşattıysa size. Ama o öyle olmayacak diyor. Bu adım atacak, sizin değerinizi anlamış, bir şeyleri başlatacak ve size sizinle yüzleşmek istediğini söylüyor. Artık birbirinize yüz yüze gelip konuşacaksınız, kararlar da alacaksınız. Anlaşmaya varılacağını ve güzel olacağını söylüyor. Bu durum ne zamana? Yani zaman olarak bir şey diyemeyeceğim burada ama burada çok kısa bir zaman sonra tekrardan bir hızlandırma, yani hızlanma var burada. İnanın burada değnek prensi, yani bir sizi merak ediyor, size mesaj atmak istiyor. Burası da aynısını diyor. Yani tekrardan sizin gönlünüzü almak için uğraşacağını, bu durumu gittiği yerden geleceğini, şurası da araba ve gemilerde onu söylüyor. Bu aklınızdaki kişi yani tekrardan geleceğini burası bize bildirdi. Evet, hani geçmişte yaşadığı bir evlilik olabilir, yani bir ilişki olabilir. Buradan çok bayağı derin yaralar aldığını ve de korktuğu sebebiyle sizden uzaklaştığını anlatıyor. Ama şimdi ise her şeyin farkına varıp tekrardan bu durumu, bu ilişkiyi toparlayacağını, düzelteceğini söyleyebilirim. Burada baya bir dönüş var. Yani dönüş, geri dönüş, leylekler de onu anlatıyor. Dönüşüm. Ne zaman? Nisan aylarında olabilir. Tekrardan bu insandan haber alabilirsiniz. Ama güzel bir gelişme, başlangıçlar yapılacağını, hızlandırılmış bir şekilde, hani bir mucize olacak mı? Olacak. Çünkü burada kupa ası, kupa ikilisi, tılsım ası başlangıçların olacağını ama gerçekten somut bir şekilde bu durumu düzelteceğini, tekliflerin yapacağını da bize anlattı. Aklınızdaki kişi böyle bir, kiminle enerjim tuttu bilmiyorum tabii ki. Boğa burcu arkadaşlarımız böyle bir durumda ise, beklenildiyse burası diyor ki sabret, oradan güzel haberler geleceğini söylüyor. Yani ancak böyle diyebilirim. Şuradan bir bakalım bu iletişime geçtikten sonra ne olacak bakalım. Kutlamaların olacağını burası da anlatıyor zaten. Bakalım.
Yani gönül alma var. Evet. Burada pişman olan, geri gelen bir kişiyi anlatıyor. Evet. Yine kupa üçlüsü, kupa üçlüsü. Bakın iki defa kupa üçlüsü geldi. Şurası da kupa üçlüsü. Hızlandırılmış bir şekilde artık size adım atacağını, bu durumun hızlanacağını ve artık sizinle mutlu olmak istediğini de söylüyor. Burada pişmanlık yaşadığını ve kupa üçlüsüyle iki defa da söyledi. Bir kutlamada olabilir burası. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı. Uyan tarafları alın, uymayanı da evrene geri gönderin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.